E, merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram hesabım Arzu İşçi Demirel. E, bugün sizlere sıcağı sıcağına yeni bitirdiğim e, bir kitaptan bahsedeceğim. Aslında e, bilindik bir kitap ama hani ben ertelediğim kitaplardandı. E, Çavdar Tarlası'ndaki Asi filmini e, televizyonda izledikten sonra e, şimdi tam zaman diye düşünerek yaptım okumayı. E, evet, e, Salinger'in hayatındaki anlatan Çavdar Tarlası'ndaki Asi filminden sonra Çavdar Tarlasında Çocuklar e, kitabını okudum. E, benim e, sevdiğim e, bir dilden konuşuyordu, üsluptan konuşuyordu. E, öncelikle o beni çok etkiledi. E, Louis Ferdinand Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuk. E, tabi bu dili e, duydum ben. Otomatik Portakal, e, Anthony Burgess'ın Otomatik Portakal'ında duydum bu dili ben. Vüsat Bener'in e, Dost, e, Yaşamasız kitabındaki kimi öykülerinde duydum ben bu dili ve seviyorum. Beni kendime getiren, e, hayatı e, sorgulamamı sağlayan e, bir dil. Hatta e, biraz daha e, mesela Dövüş Kulübü'nde bile aynı e, sesi duydum. E, sevdiğim bir dil olduğu için öncelikle memnun kaldım. Buradaki e, ka- karakterimiz anti kahraman. E, çok kafasına taktığı şeyler var, düşünüyor. E, bize farklı gelen bir yaşam tarzı var. E, ve e, e, filmde izlediğim kadarıyla, e, araştırmalarım kadarıyla e, Çavdar Tarlasında Çocuklar e, Salinger'in otobiyografik öğeler taşıyan bir romanı. O da benim çok ilgimi çekti. E, iyi ki okudum.